Arkadaşlar, yeni bir rehber videosundan, daha doğrusu bilgilendirme videosundan hepinize merhabalar. Şimdi şöyle bir mevzu var. Bu Metin 2'nin kanayan yarası. 2010 yılından beridir. Bu bot mevzusu hala bitmedi. Ben de 8 yıl sonra Metin 2'ye tekrar başladım. Ama şu hani bot gerçekten hani oyunu beni bırakma safhasına getirdi. Yani kuzenimle falan başladık. Hatta kardeşimle falan, yani 3-4 kişi başladık. Ama şu mevzu gerçekten can sıkıyor. Ben şimdi Dolunay serverına başladım. Son server o diye. 2 hafta falan oluyor herhalde. 2-3 hafta. 20'si gibi başlamıştım Mardin. Yani şimdi baktığımız zaman yani 3 tane C var zaten. Bakın. Bir tane burada. Bir tane burada. Yani haritanın her yerindeler. Gece gündüz fark etmeksizin her yerde varlar. Şimdi naçizane elimizden geldiğince şöyle bir ne yapmanız gerektiğine dair bilmeyenler olur, erinenler olur. Hiç daha önce yapmadıkları için ticket'tır vesairedir. Ben hani World of Tanks'ta oynayan biriydim. Ticket tarzı ya da forum tarzı şeylerle ilgilenmeyi emin olun çok seven biriyim. Bunu da bir bilgilendirmesini yapayım dedim. Şimdi arkadaşlar oyunda iki tane birini ticket atacaksanız böyle bandır işte yasaklı bir şey kullanıyor falan gibisinden bir şey yapacaksanız iki tane şey var. Ya resim atacaksınız ya da video çekip video atacaksınız. Videoyu da şöyle atmanız lazım. Ya da resmi. İşte şu an ayın kaçı? 4. ayın 4'ü 2021 Pazar 13 2.24 misal 24. Böyle yapıp ya resmi çekeceksiniz. Örneğin size küfrettiyse ya da hile çok belli olmadığı için videosu gerekir. Ya da bu tarz Bandicam, Stream OBS ya da normal OBS böyle video çekme programından çekip böyle bir 5 saniye 10 saniye hani böyle yazarak böyle bu tarz bir şeyi yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Bunu yaparken de hilecinin üstüne bir şöyle tıklayıp zaten gerekli şeyi ticket'tayken isteyecek sizden gerekli konuyla alakalı kişileri, ama yine de şöyle üstüne tıklayıp şöyle, bu gerçi normal arkadaşmış, bu tarz bir şey yapıp Bunu Facebook'unuzda, Twitter'ınızda ya da herhangi böyle bir YouTube'da kötü bir YouTube hesabınız olur. 5 saniyelik videoyu zaten hızlı atarsınız. Link haline getirmeniz gerekiyor. Ya da 4094 kilobayt boyutuna kadar videoyu da atabiliyorsunuz diyor. Yani 4094 kilobayt dediği herhalde 4 megabayttır. Yani kilobayt, megabayt sonra. Yani 4 megabayta kadar videoda atabiliyorsunuz diyor. Şimdi onu da şöyle yapıyoruz. İşte böyle yaptık diyelim. Çünkü bunu yapmadıkça arkadaşlar bu bottan, hileden kurtulmak zor. En azından herkes bunu günlük rutin haline getirse, günde herkes böyle 10 kişiyi banlasa bu artık bir şey olur. Çünkü yani yönetim de şöyle diyor. Diyor ki ya bu adamlar hiç ticket atmıyor ya da atan sayısı çok az. O zaman demek ki çok da bir sıkıntı değil. Hani oyuncular şikayetçi değil ki. <clears throat> Ya da çok fazla değil. Gözlerine görünmüyor gibisinden bir durum oluyor. <clears throat> Çok özür diliyorum. Böyle bir durum oluyor. Yani bu oyunun zaten botlardan kurtulması için bu oyunun kendisinin direkt paralı olması lazım. Ya da ayrıca gerçekten sağlam bir sistem, avcı sistemini gelmesi lazım. Çünkü bu adam burada 5 tane bir e-postadan 5 tane hesap açıp da banlansan olur. Çünkü bir kaybı yok. Ama oyun başlangıçta 20-30 lira. İşte mesela bir hesaba işte 30 lira, bir hesaba bir e-posta 30 lira olacak misal. Ben veririm şahsen. 3 tane hesap alırım. Çift şaman, bir tane de ana karakteri. Gerekirse 2 tane daha alırım. Savaşçıdır, işte başka şey gibi, bedenseldir ya da başka bir ninja gibi. Ben 5 tane çar alırım yani. Oyunun da app fiyatlarını biraz daha ucuzlatırlar. Hem başlangıçtan para kazanmış olurlar, hem de böyle hile hurda şey olmamış olur. Emin olun bu adamın her serverda botu vardır. Bu adamlar sürüm mantığında yapıp buradan resmen hani para kazanırlar gibi bir şey. Yani bunu herkes biliyor. Bunu GM'ler de biliyor, yönetim de biliyor. Herkes biliyor yani. Şimdi onu yaptıktan sonra şöyle diğer ekrana geçiyorum. Hemen şöyle alıyorum. Şimdi siz buradan başlangıçta size diyor ki işte kaydolun falan filan, buraya gelecek. İşte kaydolmadıysanız bir e-postanızda gelip buraya kaydolacaksınız. Onu kaydettikten sonra destek birimiyle iletişim. Burada diyor ki hangi konu falan filan. Bunu da öğrenmiş olun. Oyunla alakalı, forumla alakalı ya da ödemeyle alakalı. Biz ne diyoruz? Oyunla alakalı. İşte hangi sunucuda oynuyorsunuz? Örneğin ben Dolunay'da oynuyorum. Hesap ismi Evil Wizard. Lütfen seçin diyor. Bundan da diyor ki bana hakkında itiraz, bu diğer problem, eşya düşüklük yani sorunları, görev sorunları, hakaret, saldırgan için hesap hırsızlığı, hesap silme talebi, hileci bot program bildirimi, oyunla ilgili genel sorular, çeşitli şifre sorunları. Örneğin hileci bot dedik. Çat. Az önceki adamın ismi, ilgili hesaplar. Mesela bir tane hesap var orada bot, yanına da fark ediyorsunuz ki onun kestiğinden EXP yanındaki şeyleri de geliyor. Yazıyorsun işte XX X kişisi İşte Y kişisi var. Z kişisi var. Burada da hile tanımı. Diyorsun ki X kişisi bot kullanıp yanındaki Y ve Z karakteriyle grup oluşturduğunu gördüm. İşte böyle böyle. Yok, hile tanımı. Aynen X kişisi bot kullanıyor gibisine yazacaksın. Ek bilgiye de diyeceksin ki X kişisinin kullandığı botla yandaki Y ve Z karakterleri kasılıyor. Muhtemelen bu hesap tek kişiye ait. Bu 3 hesapta tek kişiye ait. Botla hem şey yapıyorlar hem oyunun işte içine ediyorlar gibisinden falan o tarz bir şey yazacaksınız. Buraya da nedir? Diyor ki bak, dosya 4090'dan büyük olamaz. Haricinde işte şunları izin JPEG, GIF, PNG, PMF, text, log falan filan. Burada da yazıyor zaten bak, lütfen mümkünse ekran görüntüsü veya video linki. Video linki de ne? Mesela Twitter'a 10 saniyelik ya da 5 saniyelik bir video atacaksınız az önceki dediğim şekilde. Ya da işte YouTube'a böyle kötü bir YouTube hesabı açın. Yani hesap. Oraya böyle 5 saniyelik bir şey upload da çok gerekmez. Yani 5 saniyelik ya da Facebook'taki sayfanıza ya da Facebook'taki böyle hile birim sayfası tarzı bir yerdir. Herkesin paylaştığı. Aslında öyle bir şey de yapılabilir bak, mantıklı. Böyle bir hile şeyi panelin olduğu bir yere alıp oradaki linki şuraya ekliyorsun. Video linki ekleyiniz. Dosya kısmına örneğin ben dosya seç diyorum. Mesela şuradaki şu video normalde 3 MB'ti ama bunu kabul etmedi. Ne hikmetse. Hatta yanınızda bir daha deneyeyim. Gerçi bir şey yazmadık ama bak bunu kabul etmedi. Yani bu video linkiyle olacak video kısmı. Video linki dediğine göre de direkt videoyu atamayacağımıza göre yani bu tarz Twitter'dır, Facebook'tur, YouTube'dur oralara videosunu alıp çekeceksiniz, atacaksınız. Çok zor bir şey değil. Normal Bandicam indirin. Anlık böyle yanınızda Bandicam açıkta dursun. Ya da hemen anlık görün, çat çat açın, yapın. Yani şu anlık yani diyeceklerim bu kadar. Twitch yayınlarına da bekliyorum. Yani şu ara sınav haftası olduğu için, sınav dönemi olduğu için çok aktif olamayabilirim ama yani bundan sonra Metin2 öyle söyleyeyim. Normalde World of Tanks oynayan ve yayınını yapan biriydim. Bundan sonra Metin2 artık gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz ama nasıl gideceğiz, ne yapacağız onu da bilmiyorum. Yani şuna baktığınız zaman yani her yer böyle. 3CH var. Yani bir arkadaş beni kastı sağ olsun. Bizim Other My Life diye bir arkadaş. O da zaten 75 level. Bu arada hani aklınızda bulunsun, sarı bayrak olanlar M karşılığı kendisi de kasıyor. Bana da bir şimdilik dolu hediye etti. Tabii ben bunu ödünç olarak aldım. Kendi bana hediye etti ama ben bunu işimi hallettikten sonra ona geri teslim ederim.
Ben biraz şey böyle hediyedir, yardımdır o tarz şeyi pek seven biri değilim. Hani hediye hediyedir de yine de kimseye şey olmasın. Yani ona da kastırmak isteyen arkadaşlar da ya da hatta şey de yapıyordur herhalde. 75 levelde gerçi düşürür ya. Şey de düşürür, ne derler ona. Hırsız eldiveni. Hani ona Other My, zaten görüyorsunuz burada. Other My Life. Tuğcan'a da buradan selam olsun videoyu izliyorsa eğer. Ya diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hani gerçekten ya şu oyunun şu halde olması gerçekten benim moralimi bozuyor. Çünkü yani şu an şu botlar olmasa emin olun. Yani şuna bak. Saçma sapan itemlerle takılıyoruz. Şunu zar zor bastık. Şunu işte bir kata çıktığımızda düşürdük de artı 5 miydi artı 4 müydü neydi, oradan bastık bir şey yaptık. Şunlarla takılıyoruz yani. Neden dolayı? Şunlar da yani şu hilecilerden. O hileci yani şuna bak. Yoksa ikinci köyden birinci köyden normal oyuncu her türlü hayvan gibi farm yapar. Her türlü parasını kazanır. Yani şu adamdan yaptığı şeye bak. Neyse arkadaşlar, uzatmaya gerek yok. Durum bu şekilde. En azından kafanızda bir şey oluşmuştur. Ben klipleri çekip, yayındaki klipleri çekip klip olarak bundan sonra atacağım. Yani yayında öyle moderatördür benim kardeşim, moderatörlük yapıp böyle çekip çekip günlük en azından her yayından sonra 10, 15-20 kişiye atacağım böyle. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.